Susmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde etkisini göstermemek anlamda kullanılmıştır? Birçok kişi sıkıntılı zamanlarda fırsat bulana kadar susacaktır. Yani konuşmamak bu. Etkisini göstermemek anlamı yok. B'de bir ülkede adalet susarsa her türlü haksızlık baş gösterecektir. Adaletin susması yani etkisini göstermemesi anlamında kullanılmıştır. C. Vakit gece yarısını geçmesine rağmen müziği susturamayan komşular mahallelerce uyarıldı. Evet, burada müziğin susmaması yani müziğin kısılmaması, e, sessizliğin sağlanmaması demektir. Etkisini göstermeme anlamı yok. D. Konuşmacının susmasını isteyen dinleyiciler onu protesto etmeye başladılar. Buradaki susmak da konuşmayı bırakma anlamında. Dolayısıyla bu da olmaz. Cevap B'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisi anlam ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? A, B, D'ye baktığımızda neden sonuç ilişkisi görmekteyiz. Örneğin A milli basketbol takımımız etkili oyunuyla Avrupa Şampiyonası'nda ikinci oldu. Yani ikinci olması etkili oyun sayesinde olmuştur. Veya diğerleri de benzer şekilde. C'de ise A milli basketbol takımımız Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda finalde olmak için çok çalıştı. Burada amaç söz konusudur. Yani finalde olmak amacıyla çok çalıştı. Demek ki A, B, D'de neden sonuç ilişkisi var. C'de amaç sonuç ilişkisi olduğu için cevap C'dir. Bu cümlede vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bir milletin edebiyatında başka kültürlerden alınan unsurların doğrudan aktarılması yerine o milletin kendi bakış açısı ve değerler ile yeniden işlenmesi gerekir. Demek ki başka kültürlerden bir takım bir şeyler gelebilir edebiyatımıza, bazı alıntılar olabilir. Ama bunları aldığımız gibi direkt orada olduğu gibi değil de kendi bakış açımızla, kendi değerlerimizle harmanlayarak kullanmamız gerekmektedir. E, dolayısıyla e, bu, böyle bir anlamı biz yaklaşık olarak B'de görmekteyiz. Kültürel ögeler milli değerlerle harmanlanarak özgün eserler ortaya konmalıdır diyebiliriz. Yani aynı doğrultuda bir ifade bu. Cevap B'dir. Bu iki cümlenin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Her iki cümlenin ortak kavramı türkülerimizdir. Birincisinde halkın acılarını, sevinçlerini, özlemlerini ve umutlarını dile getirirken aynı zamanda tarihimizin, kültürümüzün ve yaşantımızın izlerini de taşımaktadır denmiştir. İkincisinde de bu yönüyle, yani burada sayılan özellikler yönüyle türküler toplumsal belleğimizi canlı tutan ve milli kimliğimizi gelecek nesillere aktaran en önemli unsurlar arasında yer almaktadır. Bu şekilde baktığımızda doğru birleştirme C'de yapılmış. İlk cümle bakın burada kullanılmış. Yani e, aynen alıntılanmış burası. Taşıdığı için denmiş çünkü bu yönüyle dendiğine göre neden belirtilmiştir. Daha sonra da e, türküler ortak olduğu için bir defa kullanılıyor. Ve ikinci cümle kullanıyor bakın. Toplumsal belleğimizi canlı tutan ve milli kimliğimizi gelecek nesillere aktaran en önemli unsurlar arasında yer almaktadır. İkinci cümle aynen kullanıldı. Demek ki cevabımız C'dir.
Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı yay ayraç içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır? Uyuşmazlığı biz üçte görmekteyiz. Okurlarına farklı bakış açıları kazandırmak için olayları her zaman göz ardı etmeden değerlendirmiştir. Göz ardı etmek dikkate almamak demektir. Burada dikkate almayarak demiş ama bu olumsuz olmuş. Göz ardı etmemek bu durumda dikkate almak olmalıdır. Yani dikkate almayarak değil de dikkate alarak dememiz gerekiyor. Bu yüzden bir uyuşmazlık var. Cevap C'dir. Bu metin iki paragrafa ayrılmak istenirse ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Şimdi bakalım. Türklerde at başta savaş aracı olmak üzere hayatın birçok alanında kullanılmıştır. At sahipleri atlarını özenle yetiştirmiş ve atlara kesinlikle vazgeçilemeyecek bir unsur olarak bakmışlardır. Süvari tekniğini öğrenen ilk halk Türklerdir. Bakın burada bir ve ikide Türklerin ata bakışı anlatılmış. üçte ise konu e, farklı bir konu olmuştur. Yani örneğin süvari tekniği diye bir teknikten söz edilmiştir. Süvari tekniğini öğrenen e, ilk halk Türklerdir. Çin ve Avrupa'daki birçok ülke süvariliği Türklerden öğrenmiştir. Türk ordularının çoğunluğu süvari birliklerinden oluşmuştur. Görüldüğü gibi üç, dört, beşinci cümleler hep süvari kavramı üzerine yoğunlaşmış. Bu durumda ikinci paragraf üç ile başlamalı. Cevap B'dir. Aşağıdaki soruların hangisinin cevabı özne veya yüklem değildir? Bugün okula kim gelecek? Bakın kim sorusu yükleme sorulmuş. Dolayısıyla bu özneyi buldurur. Müfettişler gelecek şeklinde yaptığımızda müfettişler öznedir. Çantanda ne var? Cevap veriyoruz. Çantamda kitap ve defter var. Var olan ne? Kitap ve defter yine öznedir. Buyurun, kimi aramıştınız? Kimi sorusu zaten belirtili nesneyi buldurur. Ee, okul müdürünü aramıştık diye cümleyi tamamlarsak burası belirtili nesne olur. Bu arada aramıştık biz şeklinde cevap cümlesinde tabii ki özne gizli özne biz olur. Demek ki burada okul müdürünü özne de yüklemde değildir. Bu konuda size danıştı mı? Cevap veriyoruz. Danışmadı. Zaten danıştı mı şeklinde yüklem sorulmuştu. Cevap da yüklem oldu. Dolayısıyla cevabımız C'dir. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna farklı bir noktalama işareti getirmelidir? Bu etkinlikler çocuklara fayda sağlar mı sizce? Evet, sağlar mı bir sorudur. Cevap beklentisi var. Dolayısıyla buraya soru işareti gelmeli. Oyunun ikinci perdesi biraz sonra başlayacakmış. Normal bitmiş bir cümle nokta. Kitap okumaya bir başladı mı söylediğiniz hiçbir şeyi duymaz. Buradaki mı soru anlamı taşımamıştır. Başlayınca anlamı taşımıştır. Bu yüzden soru yok burada. Yine nokta koymamız lazım. Buraya nereden geldiklerini tam olarak bilmiyoruz. Nereden soru soracağıma cümleye soru anlamı katmamış. Bu olumsuz bir cümle, bilmiyoruz şeklinde. Yani bitmiş. Dolayısıyla burada da nokta olmalı. Cevap A'dır.
Bu metinde vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Burada bakın vurgulanmak istenen şeyin aslında insanın e, hayatını bir bakıma özgür bir şekilde kendi e, belirlediği değerler veya istekler doğrultusunda değil de daha çok e, dışarının, bulunduğu ortamın, toplumun yönlendirmesiyle sürdürdüğü anlatılmıştır. Bu şekilde vurgulanmak istenen de A'da ifade edilmiş. İnsanlar içinde doğdukları kalıplara karşı çıkmadan hayatlarını sürdürür. Demek ki insan böyle bir kalıp içerisinde hayatını sürdürüyor. Tabii bu da aslında o insan için olumlu bir durum değildir. Cevap A'dır. Bu bilgilere göre rehberlikle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Rehberlik bireylerin gelişimine katkı sağlar. Evet bakın rehberlik servisi bireylerin kendilerini gerçekleştirmelerine yardımcı olan bir servistir. Rehberlik kişilerin gelişim dönemlerinde yaşadığı krizleri atlatmasına yardımcı olmayı, yaşadığı sorunlara çözümler yaratmayı amaç edinmiştir. Buradan hareketle bireylerin gelişimine katkı sağlama çıkarılır. Rehberlik servisi bireysel bir süreci barındırır. Evet bakın rehberliğin başarısından önceki bölümde rehberlik bir süreç ve ekip işidir dendiğine göre tabii ki yukarıda da bu bireysellik vurgulanmıştır. Dolayısıyla bireysel bir süreçtir olabilir. Rehberlik servisinde gönüllülük esastır. Bunu da görmek mümkün. E, rehberlik süreci tamamen gönüllülük ilkesine dayalıdır. Doğru. Yaşanılan bir problemi rehberlik servisi hızlıca çözüme kavuşturur. Bu genelleme yanlış olmuş. Bakın yardımcı olma, sonra çözümler yaratmayı amaç edinme vardır ama hızlıca çözümler ortaya koyma ifadesi geçmiyor. Demek ki D'ye ulaşılamaz, cevap D'dir. Parçamızda beynin sağ ve sol lobunun e, özellikleri vurgulanmış. Örneğin sol lobda mantıksal düşünme, matematiksel işlemler ve dil becerileri e, şeklinde sıralama var. Sağ tarafta ise hayal gücü, sezgi, sanatsal özellikler öne çıkıyor şeklinde verilmiştir. Burada da bu maddeler e, sağ ve sol şeklinde verilmiş. Daha sonra baktığımızda buna göre beynin sağ lobunu geliştirmek isteyen Meryem Nur aşağıdakilerden hangisini yapmıştır? Yani şuradaki özelliklerden bir tanesine uygun hareket etmeli. A, B ve C'ye bakarsak burada genellikle e, mantıksal, analitik yönler orada ön planda e, görülmektedir. D'de ise bakın iş çıkışında daha önce ara verdiği çömlek kursuna tekrar başlamıştır. Çömlek kursu e, sanatsal bir faaliyettir. Dolayısıyla sağ lobu geliştirme özelliğine sahiptir. Cevabımız D'dir. Görseldeki bilgilere göre numaralanmış cümlelerden hangilerine ulaşılabilir? Son beş yılda en az üretim kuraklık sebebiyle iki bin yirmi üç yılında gerçekleşmiştir. Burada bakın en az üretim iki bin yirmi üç ama kuraklık sebebiyle olup olmadığını bilemeyiz. Dolayısıyla buna ulaşılamaz. Edirne'de üretim çeltik, üretilen çeltik miktarı kırk bir bin tondur. Bakın burada yüzde kırk birdir bu. kırk bir bin ton olup olmadığını bilemeyiz.
Ülkedeki çeltiğin onda birinden fazlası Çanakkale'de üretilmektedir. Evet, Çanakkale'nin payı yüzde on virgül yedi. Dolayısıyla on, onda birden fazlası olmuştur. Virgül yediden dolayı. Bu doğru. Çeltik üretiminde birbirine en yakın şehirler Sinop ve Tekirdağ'dır. Evet, aradaki farkın en az olduğu iki şehir Sinop ve Tekirdağ. Bu da doğru. Cevap D'dir. Birleşik sözcüklerin yazımıyla ilgili açıklama yapılmış. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik sözcüklerin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Hanımeli hoş kokulu ve zarif görünümüyle bilinen tırmanıcı bir bitki türüdür. Burada hanımeli bitişik yazılır çünkü ikinci sözcük anlamını kaybetmiştir. Yani anlam değişmesi olduğu için sözcüklerin bitişik yazımı doğru. Gemiyle okyanusta ilerlerken köpek balığı sürüsüne denk geldiğini söylüyordu. Köpek balığına baktığımızda bitişik yazılmış. Oysa köpek balığı bir balıktır. Yani ikinci sözcük anlamını koruyor. Bu yüzden ayrı olması gerekiyordu. Bitişik yazılması yanlış olmuştur. Havayolu şirketleri bu yıl geçen yıla göre daha fazla sefer düzenlendiğini, e, düzenlediğini açıklamış. Havayolu ayrı yazılmalıdır. Hatta bütün yolla ilgili kavramlar otoyol hariç ayrı yazılır. Burada da yanlışlık yok. Orhan Gazi'de yeşil zeytinlerin hasadı yapıldıktan sonra yağ yapımına başlanır. Orhan Gazi bir ilçe ismidir. Bu şekilde bitişik yazılmasında bir yanlışlık yok. Cevap B'dir. Bu paragrafta asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Paragrafımızın ilk cümlesinde hayatta kazanabilecek en değerli sermayenin güven duygusu olduğu vurgulanmıştır. Güven duygusunun kazanılmasının da söylenen sözün arkasında durulmayla, yani doğru sözlü olmakla, dürüst olmakla bağlantısı kurulmuştur ve bundan sonra parçanın sonuna kadar söylenen sözün arkasında durma, doğru sözlü olma vurgusu yapılmıştır. Mal, makam ya da güç bir gün elden gidebilir. Fakat sözün erini, sözünün eri olmak insanın ardından bırakabileceği en sağlam mirastır demiştir. Şimdi seçeneklere bakarsak bir insanın güvenini kazanabilmek zor, kaybetmek ise çok kolaydır. Belki parçadan çıkarılabilecek bir yargı, bir çıkarım yapabiliriz ama asıl anlatılmak istenen bu değil. Dürüst bir insan olmak hayattaki en kalıcı servettir. Yani evet bakın mal, mülk, makam her şey gider. Fakat sizin söylediğiniz sözün arkanız, arkasında olmanız, sözünüzün eri olmanız kalıcıdır. Dolayısıyla dürüstlük bunlardır tabii ki. Dürüst bir insan olmak hayattaki en kalıcı servettir diyebiliriz. Mal, mülk ve makam geçicidir. Baki kalan dostluktur. Dostluk vurgusu yok. Çıkarlarını ilişkilerinin önünde tutanlar başarıyı yakalayamazlar. Yine böyle bir bağlantı kuramayız. Cevap B'dir.
Bu metnin anlatımıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tartışmacı bir anlatım vardır. Evet, iki karşıt görüş dile getirilmiş. Örneğin bazı insanlar için başarı sadece maddi kazançla ölçülür. Bazıları ise iç huzur ve e, tatmin duygusunu önceler. Yani iki karşıt görüş varsa tartışma vardır. Ayrıca aynı cümlede karşılaştırma da yapılmıştır. Tanım olarak da başarı nedir dediğimizde genel anlamıyla bir hedefe ulaşma durumudur şeklinde tanım yapılmış. E, bakın D seçeneğinde olaya dayalı bir anlatım denmiştir. Oysa bu bilgilendirici bir metindir, olay metni değildir. Cevap D'dir. Buna göre aşağıdaki durumların hangisi Yıprum yasası ile ilgili değildir? Bu yasada bakın hayatın tuhaf bir şekilde işlediği, çoğu zaman planlama yapsak bile başarılı olamayacağımız durumların gerçekleştiği hatırlatılıyor. Bu yasa körü körüne bir iyimserlikle ilgili değil. Bazen planlarımızın suya düşmesinin beklenmedik derecede harika bir şeye yol açabileceğini fark etmekle ilgilidir. Şimdi A'ya bakalım. Hayranı oldukları şarkıcının konser biletleri tamamen tükenmişti. Onlar da başka bir sahne gösterisine yöneldiler. Fakat trafikten dolayı bu konsere de yetişemediler. Bakın burada evet biz ne bekliyorduk? Fakat e, dan önceki bölümde e, bir başka yönelim söz konusu. Yani plan dışında bir durum var. Evet, bu konserde veya bu gösteride çok iyi geçti diye bekliyorduk ama olmadı. E, bunun olması gerekiyordu bu yasaya göre. Demek ki A ilgili değildir. Planlanan piknik yağmur yüzünden iptal oldu. Ama evde sıcak çikolata ve oyunlarla unutulmaz bir gün geçirdiler. Evet, daha güzel bir durum ortaya çıkmış. Daha doğrusu yine güzel bir durum yaşamışlar. Uçak saatlerce rötar yaptı. Bu sırada havalanında eski bir arkadaşla karşılaştılar ve uzun süredir kaybolan bağlarını yeniden kurdular. Olabilir, yine uygun. Yani umulmadık bir güzellik ortaya çıkmış. Tatil yolunda planladıkları yolu kapalı görünce farklı bir rotaya saptılar ve tesadüfen muhteşem bir göl kenarını keşfettiler. Bu da uygun. Cevap A'dır. Bu parçadan aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz? Çizgi filmler çocukların dil gelişimine katkıda bulunabilmektedir. Evet bakın çizgi filmler konuşma çağındaki çocukların dil gelişimini destekleyebilir. Bu çıkarılabilir. Çizgi film seçimini, seçimi ailenin kontrolünde olmalıdır. Bu da doğru. Ebeveynler çizgi filmlerin bu işlerini çocuklar için kullanabilirler. Bunu yaparken çocukların yaşına ve gelişim dönemine uygun çizgi filmleri seçmeye özen göstermeliler. Yani e, ailenin kontrolü olmalı. Çocuklar için çizgi filmler seçilirken ebeveynlerin beklentileri dikkate alınmalıdır. Aslında ebeveynlerin beklentileri değil, çocuğun yaşına, gelişim dönemine uygun bir yaklaşım dikkate alınmalı. Dolayısıyla bu yanlış. Çizgi filmlerin çocuklar üzerinde olumlu etkileri bulunmaktadır. Evet, örneğin dil gelişimi olumlu bir etkidir. Cevap C'dir.
Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Metnimizde sorumluluk bilincinin önemi anlatılmış ve bu bilincin canlılar içinde irade ve sorumluluk sahibi tek varlık insan şeklinde insanda olduğu vurgulanmıştır. Konu buysa e, baktığımızda insandaki sorumluluk bilinci uygun bir tespit olacaktır. Cevap A'dır. Bu parça aşağıdakilerin hangisiyle devam ettirildiğinde hikayenin tüm unsurlarına yer verilmiş olmaz? Hikayenin unsurları olay, kişi, yer ve zamandır. Şimdi bakın burada yaşlı kadın ve torunu var. Zaman olarak sabah erkenden denmiştir. Bir olay akışı zaten var. Burada eksik olan yerdir. Yani hangisinde yer unsuru söz konusu değil. A'ya baktığımızda sepeti bıraktıklarında yağmurun çiselediğini fark edip bir süre beklediler. Burada yer yine belirtilmemiş. Demek ki tüm unsurlar sağlanmış olmuyor bununla. Büyük bir hevesle gökyüzünü seyredecekleri düzlüğe ulaştılar. Bakın bu düzlük yerdir, tamamlanmış oluyor. Sonunda bütün hazırlıklarıyla birlikte dere kenarına vardılar. Burada da dere kenarı yer olarak tamamlanmış oluyor. Yorgunluklarını unutarak çimenlerin mis gibi koktuğu noktaya geldiler. Çimenlerin mis gibi koktuğu nokta yine bir yerdir. Dolayısıyla cevabımız A'dır. Bu şiirde yer alan fiilimsilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Fiilimsilerimizi bulursak bakın durmayan ifadesi bir sıfat fiildir. Daha sonra derken sözcüğü de ken ekiyle oluşmuş bir zarf fiildir. Şimdi bakalım sıfat fiili ve zarf fiili bir arada kullanmıştır. Evet, ikisi var. Bu doğru bir ifade. Üç fiilimsi türüne yer verilmiştir deniyor ama isim fiil yok. Zarf fiil cümleye durum anlamı katmıştır deniyor ama zaman anlamı katmıştır. Kuşlar geçiyor derken, yani ne zaman geçiyor? Derken geçiyor veya konuşurken örneğin olsun bu. Dolayısıyla zaman anlamı katmıştır. Sıfat fiil adlaşmış sıfat görevinde denmiş. Oysa nasıl çıngıraklar? Durmayan çıngıraklar yani, yani niteleme yapmış. Nitelediği isim düşmediği için de adlaşma söz konusu değil. Doğrudan doğruya sıfat fiildir. Cevap A'dır.